Arkadaşlar, bu kadar gürültülü bir yer nasıl böyle sessiz oldu? Harbiden mucizevi oluşumlar var. Şu an Cebeci'de pek araç yok, gürültü yok. Normalde burada gürültüden durulmaz yani. Evet. Ya camı o kadar temizlemişler ki burada cam yokmuş hissi oluşuyor. Baksana. Cam. Ben de diyorum burayı niye açık bırakmışlar? Pırıl pırıl yapmışlar. Neyse, saydam bir yer daha vardı aşağıda, değil mi? Wow. Bak bu karşıda 50. yıla çıkıyor arkadaşlar. Yani havalar biraz daha ısınsa oraya gidilebilir. Çok güzel yer aslında. Güllük güneşlik manzaralı bir yer. Hiç Ankara'nın en güzel yeri bile geçiyor bazen. Evet, çok dil videosu yükledik arkadaşlar. Matematikte aslında irregular prime olayı ilgimi çekiyor biraz. Evet. Irregular primes. Düzenli olmayan asallar. Pillai Prime genelde süper asal veriyor arkadaşlar. Onu şeyden de tahmin ettim yani. Mesela herhangi bir Pillai sayısı alıyorsunuz. Onun sıralamasına bakıyorsunuz. Yine Pillai sayı. Onun bir sonrakine bakıyorsunuz yine. Bir de şöyle bir seri keşfettim bugün. 47 9 asal 9 9. asal koyuyorsunuz. 23 asal 47 83 asal 47 431 asal. En son 3001 koyduğunuzda yani otomatikman 3'e bölünüyor ama bayağı uzun bir seri yani. 47 de Norveç'in telefon kodu bu arada. Evet. Recreational Mathematics. Recreational Matematik'te bir tane daha Hindu'nun ismi var ya. Bu adam Bombay'da büyümüş ama Bombay kendi kasabasının ne ismini koymuş? Dellali Numbers diye. Ya bu arada Bombay'ın bulunduğu eyalette konuşulan dil Indo-Aryan arkadaşlar. Hindu gibi. Hindu ve şey gibi, Urdu gibi. Dravidian falan değil ama orası sınır yani mesela. Bombay'den şeye doğru. Harbiden size anlatılmayan Hindistan mı desek ya, ilginç olabilir. Yani Hindistan'a ben tabi şey açısından yaklaşıyorum. Böyle biraz matematiğin, bilimin, ne bileyim, bilgeliğin doruk noktası gibi yani. Her şey Hindistan'da başlamış gibi. Çok eski bir kültürler var. Mitolojiler, dinler.
Dinlerin yuvası orada mesela. Dinler hep oradan çıkmış belli yani. Arap Yarımadası, Etiyopya falan hikaye yani bence. Mitolojiler ve dinler Hindistan'dan çıkmış bence. Çok net belli yani oradan çıktı. Nereden baksanız aynı sonucu veriyor. Evet arkadaşlar, Hindistan gerçekten ilginç memleket. Ama yani geçmişiyle ilginç, böyle şu anki haliyle değil de. İşte yani Tamil kültürü bence en ilginç orada. Dravidian olan kısım yani. Indo-Aryan olmayan Hindistan yani. Kendine özgü Hindistan'da diyebiliriz. Adamlar belki de yani Himalayalardan gelmiş. Bilinmiyor yani tam olarak. Biliniyorsa da ben bilmiyorum. Bu Tamil kültürü nereden gelmiş arkadaşlar? Çok derin ve çok güçlü. Ama bu bahsettiğim üçüncü matematikçi işte başka bir aletten. O normal Bombay'de falan büyümüş. Bu arada beni asıl şaşırtan şey yani bu Cunningham Prime diye bir şey var ya. İşte Sophie Germain'lerin arda arda yazılmasıyla ilgili adam. Bu Cunningham dediğiniz adam da Hindistan'da doğup büyümüş. Çünkü ailesi oradaymış, orada görevliymiş. Hindistan İngiliz sömürgesiydi ya. Ya şimdi ilginç tarafı bu kadar Hintli matematikçi var. Bir de soy ismi İngilizce olan bir matematikçiye bakıyorsunuz. O adam da Hindistan'da büyümüş. Çünkü adamın ailesi oradaymış yani. Yani adam İngiltere'de büyüse muhtemelen şarapçı, torbacı falan olacaktı ama Hindistan'da büyüdüğü için ünlü bir matematikçi olmuş. Yani bu adamın hikayesi benim çok ilgimi çekti arkadaşlar. Bu soy isim Carolina'da da vardı. Cunningham yani yaygın soy isim, İrlandalı olabilir yani ailesi. Benim tahminim İskoç, İrlandalı işte. Adam yani Kelt kültürü de olabilir. Onların da zeki insanlar olduğuna inanıyorum aslında. Kelt toplumlarının. Ya ilginç mi? İlginç yani. Gerçekten çok ilginç. Bu insanlar yani Hindistan'a gitmeselerdi bu adam harbiden ne olurdu çok düşündüm yani. Hindistan kutsal toprak gibi ya. Oradan çok ya bu yarımada çok ilginç yani Hint yarımadası arkadaşlar. Yani artık kuzeyde Himalayaların ya dağ eteklerinde büyüyen insanlar biraz daha bilindik gibi ama bu yarımadadan büyüyen insanlar çok zeki oluyor. Ben anlamadım. Toprağı mı, bitkisi mi, havası mı, suyu mu, oksijeni mi? Oksijenin bol olduğu kesin yani. Düşünsene her taraftan deniz, rüzgar esiyor. Muson yağmurları falan, sürekli bir değişim dönüşüm var.
Evet ya, çok güzel memleket ya. Yani aslında Hindistan insanda en çok merak uyandıran ülke yani. Çin'in yani sadece bir dili ilginç. İşte Chinese language. Ama onun ötesi bence Hindistan kadar şey değil. İlginç değil. Çünkü birincisi Çin çok fazla yani materyalist bir topluma dönmüş. Yani bu Şanghay'da şurada burada gördüğüm binalar normal değil yani. Hani onlar da nüfusu bahane edip bizim Karadenizlerin, müteahhitlerin yaptığı gibi her yere uzun uzun binalar dikmişler. Olay çığırından çıkmış arkadaşlar. Yani böyle gök tapınağıydı, şuydu buydu, tamam. Güzel yerler var da yani bilmiyorum. Hindistan'daki sanatsallık sanki Çin'de yok gibi ya. Bilmiyorum. Garip bir kıyaslama oldu ama. Bende de Çin'le ilgili kitap var ama Hindistan'la ilgili yok yani. Çünkü Çince'ye sarmıştım. O yüzden aman da Çince, aman da Çin. Yani Çince'yi bahane edip Çin kültürel mirası da yani ülkeyi anlatıyor. Yani güzel ülke aslında. Çin de güzel ülke. Evet arkadaşlar. Bize anlatılmayan Hindistan videosunu burada bitirelim. İyi günler, bay.